Herkese tekrardan merhaba, kanala hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Şimdi bu haftanın videosunu farklı bir içerik olarak planlamıştım. Ancak birkaç gün içerisinde Sony yeni bir kamera duyurdu. Piyasaya yeni bir kamera çıkarttı. Bu çıkarttığı kamera ile birlikte aklımdaki bazı soru işaretlerine cevap vermiş oldu aslında. Ben de çok fazla vakit kaybetmeden bu konuyla alakalı bir içerik paylaşmak istedim. Daha doğrusu bu videonun içeriği aynasız kameralarda, yani video çekebilen aynasız kamera sektöründe, piyasasında markaların rekabetiyle ilgili olacak. Biraz da tabii video ağırlıklı kameralarla ilgilenenler, yani aynasız makinalarda nasıl bir strateji ilerliyor, hangi markalar, hangi modeller biraz daha geleceğe dönük yatırım yapıyor, daha istikrarlı görünüyor. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Tabii ara ara diğer markalara da değineceğim öneri olarak ama bu videonun temelinde Fujifilm ve Sony var. Şimdi çok fazla geriye gitmeden birkaç yıl öncesine kadar Sony aynasız makinalarda, A P S C sensörde, yani crop sensörlü makinalarda bir devrim niteliğinde bazı atılımlarda bulundu. Bu da altı bin serisiyle oldu. Özellikle A altı bin beş yüz modeli gerçekten videographerlar, filmmakerlar, yani videoya başlamak isteyenler için hem fiyat anlamında hem de performans anlamında çok büyük bir nimet olarak görülüyordu aslında. altı bin dört yüz ve altı bin altı yüzde de devam etti ama bir yerden sonra buna yatırım yapmayı bıraktı aslında. Gerçi sonrasında Sony Z V E on diye bir makine çıkarttı ama biraz daha o YouTuber'lara yönelik vlog kamerası tadında bir makine oldu. Bu arada tabii Fujifilm boş durmadı. Fujifilm X T üç ve X T otuzla birlikte video anlamında bir girişimde bulundu. Özellikle X T üç video prodüksiyonu açısından hem fiyat anlamında çok uygun hem de Sony'nin diğer makinalarıyla neredeyse eşdeğer performansa sahipti. Bir başka etmen de Fujifilm'in bu eski nesil lenslerinin dışında birkaç yıl önce çıkartmış olduğu video lens serisi var. Bunlar on altı milimetre f iki nokta sekiz, işte yirmi üç milimetre f iki, otuz beş milimetre f iki, elli milimetre f iki. Bu lens serileri eski nesil lenslere nazaran biraz daha otofokusu yumuşak çalışan, motor sesi olmayan, videoya uygun lensler olarak geçiyordu. Bunlar güzel lenslerdi ama bazı noktalarda özellikle düşük ışık performanslarında bir tık aşağıda kalabiliyordu. Yani makinenin performansı biraz ön plana çıkması gerekiyordu. Bunu da geliştirerek video lens serisini de biraz yenilemeye başladı. Özellikle bu eski nesil diyafram değeri bir nokta dört olan lenslerini videoya uyarlayarak yeni bir lens serisi çıkarttı. Bu da tabii Sony'yi tedirgin eden atılımlardan biri oldu. Bir başka etmen de şimdi sadece lens üreten ya da ağırlıklı olarak lens üreten bazı markalar var. İşte Viltrox, Sigma, Samyang gibi. Bu markalar işte Sony'ye, Canon'a, Fujifilm'e dışarıdan lens üretiyorlar. Yani yazılımına uygun, otofokusta çalışan veya manuel fokusla bazı lens serileri üretiyorlar. Bu anlaşmaları yapmalarının bir sebebi makinaların potansiyellerinin yüksek olması, yani satış hacminin geniş olması. Diğer sebebi de kendi lenslerinin, yani makinenin kendi markasına ait olan lenslerin fiyatlarının biraz daha yüksek olması ki Bu lens firmaları biraz daha ekonomik olup tercih edilebilir olsun. Temelde aslında bu iki sebep yatıyor. Samyang ve Viltrox'un, özellikle Viltrox'un otofokusla çalışan, yani Fujifilm'le otofokus uyumu olan lens serileri piyasaya sürüldükten sonra ve satışları yükseldikten sonra son aşamada Sigma devreye giriyor. Sigma bu anlamda işin zirvesi gibi görünüyor ve Fujifilm'e otofokusla çalışan lens serisi üretiyor. Bunlar piyasaya sürülüyor ve satışları da devam ediyor şu anda. Bunların hepsi Sony için bir tehdit unsuru. Yani Sony A P S C sensörlü aynasız makinalarında neredeyse şu anda Fujifilm'e bütün piyasayı kaptırmış durumda. Bunlara ek olarak bir dipnot, Canon'un bu A P S C sensörlü makinalarda, yani crop sensörlü makinalarında rekabetten çekilmesi, yani M serisi makinalarına çok fazla yatırım yapmaması. Tabi bu da Canon'u direkt o segmentten çıkartmış oluyor aslında. Zaten Fujifilm'in halihazırda bu neredeyse bir yılı aşkın bir süredir piyasada olan X T dört makinası otofokus performansı dışında diğer tüm özellikleriyle Sony'nin A P S C sensörlü, yani crop sensörlü makinalarını katlamış durumda, yani çarpıp atmış durumda. Bir de üstüne X H iki S ile X H ikiyi çıkarttı, zaten Sony'yi darma duman etti. Bunlarla birlikte şöyle de bir gerçek var. Sony'nin F X üç makinası, yani son dönemde çıkartmış olduğu mini sinema kamerası globalde özellikle çok fazla kullanılan ve gerçekten çok tercih edilen bir makine haline gelmiş durumda. Özellikle sinema, kısa film, işte reklam çekimi, yani profesyonel prodüksiyon anlamında globalde çok kullanılabilir bir makine haline gelmiş durumda. Fiyatı evet gerçekten yüksek bir baremde, yani yüz bin liraya yakın durumda şu anda Türk lirasına vurduğunuz zaman. Fujifilm'in çıkarttığı X H iki S modeli bu rekabeti biraz kızıştırmış durumdaydı. Çünkü neredeyse Sony'nin F X üç modelinin yarı fiyatına satılıyor ve neredeyse performansları birbirine çok yakın durumda. İşte bu aşamada Sony bu gelişimleri düşünerek tedirgin olup F X üç modelinin crop sensörlü F X otuz modelini piyasaya sürdü. Sony video sinema konusunda bir dünya devi, yani bu işin öncülerinden, bütün sektörü, sinema sektörünü domine eden markalardan biri aslında. Ben Fujifilm'in özellikle A P S C sensörlü makinalarda Sony'yi geçeceğini düşünüyorum. Full frame yaparsa belki problem yaşayabilir. O da işte mühendislikle alakalı bir şey. A P S C yani crop sensörlü makinalara şu an daha odaklanmış, alışmış, kanalize olmuş durumdalar. Burada tabii Sony ve Fujifilm'den bahsederken bizi izleyen işte Canon kullanıcıları olabilir ya da işte Panasonic ya da Blackmagic Pocket kullanıcıları olabilir. Onlar kötü makinalar değil elbette. Ama şöyle bir handikapları var. Blackmagic Pocket'la Lumix zaten Micro Four Thirds sensör olarak geçiyor. Bu makinalarda Olympus ve Panasonic lensler dışında diğer bütün lensleri manuel fokusla kullanmak gerekiyor. Burada benim anlatmak istediğim solo filmmaking'de, yani tek başına yapılan çekimlerde özellikle bir makinadan, bir aynasız makinadan ne kadar yüksek bir performans alabiliriz? Yani tüm özellikleri ne kadar gelişmiş olabilir? Bunun içerisine otofokusu da dahil etmemiz gerekiyor. Buna bağlı olarak da sektörde en çok satan, en çok rekabetçi iki markadan bahsetmek istedim.
Canon zaten video çekmek istiyorsanız iyi anlamda direkt sinema kameralarına yöneltiyor sizi. Şu an globalde işte filmmakerlar, YouTuber'lar, videographer'lar bunların hepsi Fujifilm ve Sony markası üzerine odaklanmış durumda. Çünkü neden? Bu iki marka özellikle yeni nesile biraz hitap ediyor ve tabiri caizse bir sırt çantasıyla gidip yapabileceğiniz çekimlerde size daha iyi performans sunabilecek daha ufak, daha kompakt makineler üretmeye çalışıyor. Benim düşüncem Fujifilm'in özellikle crop sensörlü makinalarda bu yapmış olduğu çalışmalar, geliştirmeler, yatırımlar bu piyasada, bu segmentte, yani A P S C sensörlü aynasız makina segmentinde lider konuma geldiği, geliştirmeye devam ederse de ve aynı fiyat politikasıyla, yani daha uygun fiyat politikasıyla devam ederse de liderliği kimseye bırakmayacak gibi görünüyor. Bu arada bu Fujifilm'in X H iki modelini de çok merak ediyorum. İncelememi isterseniz mutlaka yorumlar kısmına belirtin. Sony, Canon, Fujifilm hangi makineyle alakalı bir sorunuz varsa onları da mutlaka yorumlar kısmına yazın. En iyi, en sağlıklı iletişim kurabileceğimiz yer YouTube'daki videoların altında yorum yapacağınız bölümler aslında. Videoyu tabi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı ve kanalda yeniyseniz, yani henüz abone değilseniz abone olmanızı da çok isterim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.